Önümüzdeki 5 ay sel ve heyelan açısından son derece kritik aylardır. Bilindiği gibi sellerle heyelanlar beraber gelişen iki doğal olay ama biz bu doğal olayları doğal afete dönüştürüyoruz. Nisan-Mayıs aylarında havaların da ısınmasıyla birlikte dağların zirvesinde ve yamaçlarında biriken karlar sıcaklık nedeniyle eriyor ve derelerin debisini arttırmaya çalışıyor. Buna da yağmur eşlik ederse derelerin debisi haliyle daha fazla artacak ve beklenen seller yaşanacak. Tabii ki bu seller aynı zamanda aşırı yağış ve su aynı zamanda bölgedeki heyelanları da tetikleyecek. Dolayısıyla Nisan-Mayıs aylarında bahar sel ve heyelanları dönemi diye isimlendirebiliriz. Haziran-Temmuz aylarına geldiğimiz zaman olay daha farklı bir şekle dönüşüyor. Isınma ile atmosferin ısınması, denizin, Karadeniz'in ısınması ile ısınan hava, Karadeniz'de ısınan hava, nemli hava yükseliyor ve dağların kuzey yamaçlarında, yani denize bakan yamaçlarında yağmur şeklinde, ani yağmur şeklinde dökülüyor. Bu da sellere ve bununla beraber heyelanlara sebebiyet veriyor. Tabi burada dikkat ederseniz heyelanların temel faktörü olarak hep su, yani kar suyu veya yağmur suyu olarak bahsettik. Ama heyelanları tetikleyen ana nedenlerinden biri de gravitedir, yani yer çekimidir. Bugün Karadeniz dağları sürekli aşınıyor dereler vasıtasıyla. Aşınan bu dağlar tıpkı üzerinden yük kalkmış gemi gibi yükselmeye başlıyor. Ne kadar yükseliyor Karadeniz dağları? 0,6 milimetre ile 1 milimetre yükselmesi var yılda.
Gerekirdi. Burada şey Şey Burası köye falan giderken oradan evet.
Çocukluğumuz burada geçti. Burası açık kanaldı. Patika yol yaptı burayı.
Küçük patika yolu var.
Adamın yıllardır işlediği tarla. Tarlanın
Sel tehlikesi var. Ama sel tehlikesinden ziyade sel riski önemli. Sel tehlikesi önemli ama ondan daha da önemlisi sel riski. Sel riski dediğimiz ne? Selde olabilecek olan can ve mal kaybının artmasıdır. Son 100 yıla bakın, 100 yıl önce bir dere yatağında sel riski azdır. Çünkü 100 yıl önce o dere yatağında birkaç insan yaşıyordu, birkaç ev vardı. Ama bugün o dere yatağında yüzlerce insan yaşıyor, yüzlerce ev var. Dolayısıyla olabilecek aynı sel, aynı tehlike çok daha fazla can ve mal kaybına sebebiyet verecek. Netice itibariyle derelerin yönetimini çok iyi dizayn etmemiz lazım. Şimdi mevsim değişiyor. Mevsime bağlı olarak havaların ısınması yeni doğal olaylara, yani heyelan ve sel dönemine girdiğimizi gösteriyor. Özellikle Nisan-Mayıs aylarında karların erimesi son derece etkili. Buna Nisan-Mayıs bahar yağmurları da etki ederse sel ve heyelanlarda artış olacak. Temmuz-Ağustos aylarında ise yine mevsim değişimine bağlı olarak farklı bir şekilde yeni sel ve heyelanları yaşamamız mümkün olacak.